Yakın çek de.
Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. İkinci turumuz başlıyor.
Biraz yakın çekelim. Sesle ilgili problemler olmuş. Şu an ikinci yayına geçtik o yüzden. Eğer problem olması halinde yorumlara tekrardan belirtirseniz düzeltmek için elinizden ne geliyorsa yapalım. Şu an Fatsa ilçesi erkek grubunun çekilişini
Fatsa erkek. İlk kişi Mehmet Serdar Kuru.
çekiyoruz şu an. Birinciyi çektik. Mehmet
Serdar Kuru 12 numara.
12 numara Mehmet Serdar Kuru.
Evet, 2'yi çekiyoruz.
İkincisi
7 numara Ergün Kaptan. Peki şunu tutar mısın?
7 numara Ergün Kaptan. İkinci.
20 numara Serkan Aydemir.
Üçüncü kişi 20 numarayla Serkan Aydemir.
Telefon şey açık değil mi? Açık açık. 18 numara Ramazan A.
Dördüncü 18 numarayla Ramazan Al.
11 numara İsmail Koyuncu.
Beşinci 11 numara İsmail Koyuncu.
Evet, Fatsa erkek son kura kişiyi çekiyoruz. 23 numara Ümit Çavuşlu.
23 numarayla Ümit Çavuşlu 6. sırada.
Tekrar.
Tekrarlıyorum. 1 Mehmet Serdar Kuru, 2 Ergün Kaptan, 3 Serkan Aydemir, 4 Ramazan Al, 5 İsmail Koyuncu, 6 Ümit Çavuşlu.
Evet.
Şimdi yayına sonradan gelenler için tekraren bir açıklama yapalım. Önce noter tarafından ismi çıkan isim kurası çekiliyor. Sonrasında da ismi çıkmayanları okuyoruz. Yani belki yayına sonradan katılanlar benim ismim okundu sonradan niye yokum diye düşünmesin. Yani şu anda ismi çıkmayanları okuyoruz. Tekraren az önceki işlemlerde de aynısını yaptık. Önce çıkanları, sonra çıkmayanları, şeffaflık olsun diye. Yani herkesin isminin listeye yazılıp konulduğunun ispatı olarak okuyoruz.
24 Yakup Ağırbaş.
24 Yakup Ağırbaş. Biraz daha sesli ol.
16 Musa Gedik.
13 numara Mehmet Sevil.
3 Ali Doğan Güleş.
2 Ahmet Kısacık.
14 Mehmet Töngel.
1 Ahmet Coşkun.
9 İbrahim Koca.
25 Yunus Kuzdere.
Tamam.
17 Özgür Şahin.
10 İsa Ermiş.
21 Süleyman Baydan.
8 Fikret Kulaksız.
19 Serkan Aslanpençe.
22 Şakir Peki.
6 Doğan Sönmez.
4 numara Ali Tarak.
5 Cemal Bıyık.
15 Murat Körür.
Toplam 8 başvurumuz var.
Evet.
8 arasından biz seçeceğiz.
Evet.
Evet, bunlar da ismi çıkmayanlardı.
Tekrar okuyorum. Fatsa ilçesi erkek isimleri çıkanlar Mehmet Serdar Kuru, Ergün Kaptan, Serkan Aydemir, Ramazan Al, İsmail Koyuncu, Ümit Çavuşlu. Şimdi Kabataş ilçesine geçiyoruz. Kabataş ilçesinde toplam 8 başvuru var. 8 kişi içerisinden 2 kişiyi seçeceğiz. Kadın erkek ayrımı yok Kabataş ilçesinde. Yeter diye çok cıvıltı yapıyor yani.
Şu anda iyi geliyor sesiniz.
Yani ses iyi yani şu an.
Evet, Kabataş kurasına.
Kabataş ilçesi 8 kişi içerisinden 2 kişi çekeceğiz. Kadın erkek ayrımı yok. Birinciyi çekiyoruz.
4 numara Eda. 4 numara Eda Nur Algan.
4 numara Edanur Algan. İkinciyi çekiyoruz.
3 numara Amine Sultan Güney. Evet.
3 numara Amine Sultan Güney. Birinci Edanur Algan, ikinci Amine Sultan Güney. Şimdi isimleri çıkmayanları okuyoruz.
7 numara Sultan Göl.
6 Semanur Topçu.
1 Samet Topçu.
5 Hamide Maytalman.
8 Zeynep Özdemir.
2 Turan Bakmaz.
Kabataş ilçesindeki kuramız sona erdi. Tekrardan isimleri okuyorum. Edanur Algan, Amine Sultan Güney. Şimdi Ünye ilçesine geçiyoruz. Ünye ilçesinde de toplam
146 kişi.
146 başvuru var. 146 kişi içerisinden cinsiyet ayrımı olmaksızın 3 kişi seçeceğiz. Şimdi Ünye ilçesindeki çekilişe başlıyoruz.
79 numara Habibe Kasırga.
79 numara Habibe Kasırga. Birinci. 79 numarayla Habibe Kasırga.
132 numara Ümmü Gülsüm Çon.
132 numara Ümmü Gülsüm Çon.
Evet,
132 numara Ümmü Gülsüm Çon.
son çekiliş.
Son çekilişi gerçekleştiriyoruz.
37 numara Canan Kıncıoğlu.
37 numara Canan Kıncıoğlu. 37 numara Canan Kıncıoğlu. İsimleri tekrar ediyorum. Habibe Kasırga, Ümmü Gülsüm Çon, Canan Kıncıoğlu. Habibe Kasırga, Ümmü Gülsüm Çon, Canan Kıncıoğlu. Şimdi isimleri çıkmayanları açıyoruz.
120 Seynur Keçeli.
32 Ayşe Şentepe.
Şu an isimleri çıkmayanları okuyoruz.
50 Elif Bektaş.
13 Mehmet Kaya.
75 Gözdenur İnce.
123 Sümeyra Kartal.
144 Züleyha Orman.
43 Derya Palpas.
98 Nagihan İnci.
59 Emine Taslı.
35 Birgül Sarıkoca.
143 Züleyha Akbaş.
46 Duygu Balcı.
99 Neslihan Ayhan.
125 Şehri Güçlü.
53 Elif Odabaşı.
15 Murat Aydın.
146 Zümra Fidan.
9 Hakan Önbaş.
14 Mesut Al.
83 Hanife Büşra Kaymak.
63 Fatma Akarsu.
47 Duygu Kuyumcu.
42 Derya Özcan.
78 Gündoğan Akpınar.
7 numara Fazlı İlikoğlu.
30 Asiye Dalkıç.
76 Gülcan Çırpı.
5 Erdem Çalışkan.
138 Zehra Yelekin.
84 Hanife Esra Şen.
54 Emel Özmen.
103 Nurgül Al.
26 Üzeyir Bıçakçı.
48 Edanur Bulat.
85 Hanife Şahin.
74 Gönül Güvenilir.
41 Derya Emil.
27 Yusuf Conk.
135 Yasemin Uysal.
119 Sevim Demiral.
122 Süheyla Eşgünoğlu.
77 Gülsemin Karayiğit.
109 Sema Kökcü.
49 Elif Akten.
113 Serap Kartal.
90 Havva Keskin.
142 Zübeyde Işkın.
28 Yusuf Yılmaz.
81 Habibe Nur Çelik.
86 Hatice Kandemir.
128 Tuğba Nur Öztürk.
89 Hatice Uslu.
106 Rehşan Yenin.
44 Dilber Gümüş.
97 Müçteba Şeker.
20 Necmi Azaklı.
39 Cansu Duman.
130 Tülay Kızaklı Doğan.
93 Kader Öztürk.
65 Fatma Esen.
101 Nihal İnce.
115 Sevda Yamak.
4 Emrah Bilgin.
40 Ceren Musa Akar.
94 Melahat Efiloğlu.
66 Fatma Fındık.
69 Fatma Koç.
2 Adnan Kılıç.
60 Esengül Baltacı.
137 Zehra Bulat.
100 Neslihan Balcı.
129 Tuğba Solakoğlu.
91 Havva Şener.
36 Büşra Cihan.
70 Fatma Kul.
118 Sevil Aydın.
21 Onur Koç.
62 Fadime Karaman.
51 Elif Dalkıç.
22 Selahattin Kısacık.
16 Murat Erken.
55 Emine Azaklı.
29 Arife Kök.
19 Necati Ocak'tan.
117 Sevgi Yıldıran. 96 Merve Ateş.
88 Hatice Kaymak.
121 Sibel Türedi.
25 Sinan Tepe.
52 Elif Nur Kol.
45 Dilek Gelmez.
80 Habibe Keleşoğlu.
95 Merhaba Öztürk.
10 Hasan Torun.
136 Yeşim Aldemir.
33 Bahar Bolluk.
57 Emine Kaya.
24 Serkan Çamuroğlu.
72 Gamze Köse.
3 Ahmet Güdek.
31 Ayşe Dinç.
61 Esra Fidan.
104 Özlem Güdek.
107 Saime Kesimoğlu Seçkin.
134 Yasemin Koç.
133 Vildan Keskin.
8 Gökhan Nesil.
73 Gamze Nur Tüzün. 131 Tülay Sezginer.
127 Tuğba Karadağlı.
1 Adil Erdim.
92 İlknur Taş.
12 Köksal Karacı.
102 Nuran Öztürk.
110 Semanur Tahmaz.
38 Canan Türk.
82 Hacer Haşlama.
34 Betül Keskin.
64 Fatma Çiçek.
87 Hatice Kavuncu.
23 Selim Taşoğlu.
124 Sümeyye Ekizoğlu.
108 Sema Çutuk.
6 Fatih Karaoğlu.
140 Zeynep Dolma.
116 Sevgi Abasız.
58 Emine Malkoç.
68 Fatma Karataş.
111 Semine Tokatlı.
141 Zübeyde Acar.
139 Zeynep Çakır.
114 Sevda Kartal.
71 Funda Çon.
67 Fatma Fidan.
112 Semra Gökay.
145 Züleyha Seçkin.
18 Mustafa Türk.
105 Özlem Yılmaz.
56 Emine Doğru.
17 Mustafa Taş.
11 Hüseyin Aydın.
Son isim 126 Şehri Yurt. Hayırlı uğurlu olsun.
Kuramızı çekmiş bulunmaktayız. Listeleri tekrardan bir okuyalım. Altınordu erkek Sefa Dağıtır, Kahraman Demirci, Murat Güler, Özgür Çiçek, Yalçın Duman, Temel Kirpitçi. Altınordu ilçesi kadın Bahar Tokgöz, Nimet Kırbaş, Suna Aydın, Aysel Dalgıç, Aysun Aydın, Dilen Bektaş, Şenay Fazla, Tuğçe Şen, Çağla Aksoy. Fatsa ilçesi kadın Nursen Kök, Hacer Optur, Reyhan Çakmak, Aysel Yeşilduman, Gamze Ancak, Narin Yılmaz, Melek Çay. Fatsa ilçesi erkek Mehmet Serdar Kuru, Ergün Kaptan, Serkan Aydemir, Ramazan Al, İsmail Koyuncu, Ümit Çavuşlu. Kabataş ilçesi Edanur Algan, Amine Sultan Güney. Ünye ilçesi Habibe Kasırga, Ümmü Gülsüm Çon, Canan Kıncıoğlu. Kuramız burada sona ermiş bulunmaktadır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonrasında biz kurada çıkanlara tek tek telefonla ulaşıp kendilerine bilgi vereceğiz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.